Herkese merhaba arkadaşlar. Fasikül on test dört ile devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım şimdi ne diyor bize. Arkadaşlar burada fonksiyonun dışında yapılan hareketler doğru orantılı bir şekilde gerçekleşiyordu. Fonksiyonun içinde yapılan işlemler de ters orantılı bir şekilde yapılıyordu. Yani ben burada fonksiyonun dışını üç ile çarparsam y ekseninde uzama meydana gelir. Ama sadece y ekseninde uzama meydana gelir. X'i çünkü etkileyen bir durum olmaz. O yüzden ben burada fonksiyonun dışını üç ile çarptığımdan dolayı sadece benim y eksenimde bir uzama meydana gelecek. Yani y ekseni üç katına çıkacak. E burası y ekseni kestiği nokta bir iken y ekseni bu sefer nereden geçecek arkadaşlar? üçten geçecek. Ve şunu da unutmayın. E burası aynı zamanda bir iken üç oluyorsa eksi bir iken de burası eksi üç olacak. O yüzden Adana olmaz. Yani cevabım o zaman ne olacak arkadaşlar? Bursa olabilir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuza da arkadaşlar y eşittir fx fonksiyonu verilmiş. Ee, y eşittir a çarpı fx fonksiyonunun grafikleri verilmiştir diyor. Evet, bu da a çarpı fx fonksiyonu grafiği. Buna göre demiş a aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada x sabit kalmış eksi on ikide, eksi on ikide. Ama eksi altı olan noktam, y ekseni kesen eksi altı olan noktam ne olmuş? on sekiz olmuş. O zaman ben eksi altıyı kaçla çarparsam on sekiz olur? üç ile çarparsam. O halde a sayısı arkadaşlar burada ne olacak? Pardon, eksi üç ile çarparsam on sekiz olacak. Yani burası eksi üç olacak. O yüzden a sayısı ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Üçüncü sorundayım. Yukarıda fx ve gx fonksiyonunun grafikleri verilmiş. Bu fonksiyonların birbiriyle ilişkisi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Ee, burada y ekseni kesen on noktası burada ne olmuş? Eksi on beş olmuş. Aynı zamanda buradaki eksi altı noktası, şuradaki y'deki eksi altı değeri burada dokuza dönmüş. O zaman ben şimdi düşünüyorum arkadaşlar, bunu nasıl elde ederim diye. Ben şöyle desem, onu, onu onu ve eksi on beşi benim eşitlemem lazım arkadaşlar. Yani on ve eksi on beş değerlerimi eşitlemem lazım benim. Eşitlemek için bunların otuzda birleştiğini görebiliyorum değil mi? Yani ben burayı üç ile çarpsam burası otuz olur. Burayı da eksi iki ile çarpsam o zaman burası da otuz olur. Yani burası fx'ti. Burası da gx arkadaşlar. O zaman üç fx eksi eşittir eksi iki gx olabilir. Veya veya eksi üç fx eşittir iki gx olabilir. Peki ben sadece on ve eksi on beş için baktım. Eksi altı ve dokuz için bakarsam sağlıyor mu acaba? <clears throat> Eksi altıyı ben gerçekten de eksi üç ile çarparsam burası ne oluyor? on sekiz oluyor. dokuzu da iki ile çarparsam burası da on sekiz oldu. Yani bu da sağlandı. O halde arkadaşlar benim cevabım ne olacak? C şıkkı olacak. Yani y değerlerini eşitliyorum. Buradaki y değerlerini eşitlemek için doğru katsayıları bulmaya çalıştım arkadaşlar. Dördüncü sorudayım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi y eşittir eksi iki fx fonksiyonuna ait grafik olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar dışarı, dışarıya eksi iki ile çarptım. E dışarıya eksi iki ile çarptığımda ne olacak? E doğal olarak fonksiyon x eksenine göre simetrisi alınarak y'yi kesen değer de iki kat uzamış olacak. Ve doğal olarak sekizi eksi iki ile çarparsam eksi ne olacak? on altı olacak. Eksi on altıdan geçecek. E buradaki eksi dört noktasını da eksi iki ile çarparsam da sekiz olacak. Yani cevabım o zaman ne olacak arkadaşlar? Edirne olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Şekilde bir çubuk balon koordinat düzleminde fx eşittir x kare fonksiyonu ile modellenmiştir diyor. Mutlak değer k birden büyük için k çarpı fx fonksiyonunun modellen, modellenişi aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar benim dışarıyı bakın mutlak değer k birden büyük diyor. E mutlak değer k birden büyükse o zaman benim ne olması lazım arkadaşlar? K iki ile ya da eksi iki ile ya da üç ile ya da eksi üç ile çarpılıyor olması lazım. Ya da tam sayı olmak zorunda değil. Yani üç bölü iki ile de çarpılabilir. Ama uzama meydana gelecek kesinlikle. Y ekseninde uzama meydana gelecek. Yani <clears throat> yani ben şöyle düşünebilirim. Burası y eşittir x kareydi ya. O zaman şunu düşüneceğim ben. Y eşittir iki x kare olabilir. Y eşittir eksi iki x kare de olabilir. Şimdi ben ne biliyorum arkadaşlar? Burada X kare parabolünde biz bunu parabolü anlatırken söylemiştik. Parabolün kolları yukarı doğru bakıyorsa katsayı büyüdükçe y eksenine doğru yaklaşma meydana gelir. Yani y eksenine göre daralma meydana gelir. O zaman bu y eşittir x kare ise o zaman ne olacak? Y eşittir iki x kare böyle çizilir. Bu da y eşittir iki x karedir. Ancak ancak arkadaşlar eksi iki mesela şurası eksi x kare ise y eşittir eksi x kare ise y eşittir eksi iki x kare olduğunda, yani kollar yukarı doğruysa katsayı arttıkça y eksenine yaklaşıyorsak burada da kollar arkadaşlar bakın eksi iki x kare olduğunda acaba şöyle mi çizeriz bakalım. Yine yaklaşacak mıyız? Onu kontrol edelim. Şöyle çizdiğimde ben buraya kendime bir tane bir noktası seçsem mesela. Şuraya bir verdiğimde şurası eksi bir gelirken buraya bir verdiğimde ne olacak o zaman? Eksi iki gelmesi için yine kolların ne olması lazım arkadaşlar? Yine y eksenine yaklaşması lazım. Yani ikisinde de o zaman kolların arkadaşlar y eksenine yaklaşması gerekiyor. O zaman benim arayacağım şıkkım o olacak. Mesela hangileri olamaz demiş. Bakın üç mesela olamaz çünkü genişlemiş. Oysa ki y eksenine kollar yaklaşacaktı. O zaman ben ne diyorum arkadaşlar? Bu kesinlikle olamaz. Peki o zaman üç olur mu arkadaşlar? üç olur tabi, neden olmasın? Az önce söyledim zaten. Y eşittir eksi x kare oldu. O halde bu x eksenine göre simetrisi alınacak. Bu şekilde olabilir. O zaman hangisi olamaz istiyorum ben arkadaşlar? O zaman Bursa olacak. Yani kısaca şöyle kafamızda kodlayabiliriz arkadaşlar. Eğer kollarım parabolde yukarı doğru bakıyorsa benim katsayım arttıkça y eksenine yaklaşırım. Eğer kollarım aşağıya doğru bakıyorsa, aşağıya doğru bakıyorsa bu sefer benim katsayım azaldıkça, yani küçüldükçe katsayım, mesela eksi bir mi büyük, eksi iki mi büyük? Tabii ki de eksi bir büyük. O zaman eksi ikideyken de kollarım yine daralıyor. Yani kollar yukarı doğruyken, kollar yukarı doğruyken katsayı arttıkça kollar y eksenine yaklaşır. Kollar aşağıya doğruysa katsayılar azaldıkça y eksenine yaklaşır diyoruz.
Evet, altıncı sorudayım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakıyorum, kontrol ediyorum arkadaşlar. F iki x fonksiyonun içinde yapılan işlemler tersine dönüyordu. Yani fonksiyon içi iki ile çarpılmış. O zaman x ekseni iki kat azalacak arkadaşlar. Bakın burası eksi dörttü. iki kat. O zaman ikiye böldük, yani eksi iki oldu. O zaman bu doğrudur şu anda. dört ile çarpılmış. İçerisi dört ile çarpıldığında o zaman x'i de dörde böleceğim. O zaman burası eksi bir olmuş. Bu da doğrudur. İçerisi bir bölü iki ile çarpılmış. İçerisi bir bölü iki ile çarpıldıysa x iki kat artacak. O zaman eksi dördü iki ile çarptığında eksi sekiz olmalıydı. Oysa ki bu iki diyor. Yanlış. Diğerini de kontrol edelim ama. Burası arkadaşlar bu sefer eksi bir bölü iki ile çarpılmış. İçerisi eksi bir bölü iki ile çarpıldıysa o zaman x eksi iki ile çarpılacak. Yani eksi dördü iki ile çarparsam sekiz olmuş. Doğrudur. Eksi x. Arkadaşlar zaten eksi x demek y eksenine göre simetrisini almak demekti. Eksi dördün y eksenine göre simetrisini alırsam da dört olacak. Yani bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci sorudayım. Yukarıda y eşittir fx ve y eşittir ax fonksiyonlarının grafiği verilmiştir diyor. Buna göre a sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar içeride yapılan işlemler tersine dönüyordu. Burası bakın altı iken o zaman burası ne olmuş? üç olmuş. Yani yarıya düşmüş. Demek ki a'nın kesinlikle ne olması lazım? iki olması lazım ki iki ile çarpıldığında o zaman x ikiye bölünsün. O halde cevabım Denizli oluyor. Evet gençler, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle.